Ne kadar varmış ya?
Ne ne kadar varmış?
Ya işte çantanın içinde şey bulduk demediniz mi? Para. Ne kadar varmış yani?
Canım biz nereden bilelim? Polisler buldular o kutuyu, çıkardılar. İşte onun içinde vardı. Onun içindeymiş.
Kutudaymış.
Ha.
Ne kadarmış yani kutunun büyüklüğü? Yani takriben bir şey söyleyemiyor musunuz bana?
Enişte işte şöyle bir kutu.
Oo. Döviz mi?
Ya dünya yanmış sorduğun sorulara bak Yaşar.
Ya kızım bak ben sana bunu söylemiştim. Dedim ki o evde çok para var dedim. Bak konuş halledelim dedim. Ama dinleyen kim? Yani bak yasa dışı bahisten bahsediyoruz. O bulunan para var ya, buzdağının ucudur ya, daha ucu. Kim bilir neler saklı o evde biliyor musun?
Ya benim kardeşim türlü iftiralarla içeri alınmış. Sen nelerle uğraşıyorsun ya?
Ya kızım ben çocuklar için şey yapıyorum ya, Allah Allah. Bak senin kardeşini içeriye aldılar. Kim bilir ne kadar yatacak. Suçu az buz değil ki. Yani sen kocayı aradan çıkar. Çok affedersin dost tut.
Ya enişte dost tut falan sen ne diyorsun ya?
Oğlum ben bir tarafımdan mı uyduruyorum? Siz ne söylüyorsanız ben ona göre konuşuyorum. Bir adam gördük demediniz mi?
Bilmiyoruz ama yani babaannem söyledi işte öyle yürüyorlarmış, yanında bir adam varmış.
Ben o kadar dedim.
Tam olsun. Yani geri para lazım olacak. Bence ona odaklanalım.
Defol git. Defol git.
Tamam.
Dükkanına mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsan git şuradan. Bak sinirimi senden çıkarmayayım Yaşar.
Allah Allah. Ya tamam gidiyorum, Allah Allah. Sen de arada kız bağır ya. Çok güzel oluyorsun ha.
Defol. Ay Allah'ım yarabbim. Ah. Ya Yasemin'i arıyorum açmıyor.
Bunlar şimdi koşuşturuyorlardır canım. Öyle mühim bir şey olsa, bir olay olsa arar kız bizi.
Necmiye abla, Handan'ı içeri atarlar mı?
E, yaptıysa atarlar tabii. Bu öyle yanına bırakılacak bir iş değil. Ay, sen de çok ağladın. Dur ağlama artık ya. Sus bakayım kızım. Dur. Al şunu, al şunu. Hadi kendine gel. Al.
Ya zaten gözümde yaş kalmadı.
Al sus. Hı, hı.
Necmiye abla ya ama kendimi de tutamıyorum ki.
Dur, sus, sus.
Oh.
Sus da iki laf edelim. Dur. Ha, dur. Bak çocuklar da yok. İkimiz kaldık. Hadi de bakayım bana. E, sana hiçbirisinden bahsetti mi Handan ha? Yani biliyorum ikinizin arasında ayrı gayrı yoktur. Hadi bakayım.
Sen o gün gittiği adamı mı diyorsun?
Ha.
Yo vallahi bahsetmedi.
Ha. Yani e, böyle gönlü mönlü kaymamış kimseye ha? Ha, yani şeytana uymamış ha?
Aşk olsun sana Necmiye abla. Handan böyle bir şey yapar mı sence? Bak Necmiye abla, şuraya yazıyorum. Handan asla böyle bir şey yapmaz. Bana gelip abla yaptım dese bile ben inanmam biliyor musun? Çünkü o Mehmet'e inanılmaz derecede aşık. Kimseyi Mehmet kadar sevmedi.
İyi halt etti.
Yani Celal'i de çok sevdi de işte Mehmet'e başka türlü aşıktı. Onu demek istiyorum. Ha, hayırlı haberdir inşallah. Ay. Ha, Cavidan gel.
Ay, Şuko yine neler olmuş?
Ay sorma.
Giyiyorum bunları.
Gel. Gel.
Bir olaysız bir gün geçmiyor.
Geç. Gel. Geç içeri.